Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir proje ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugün basit bir amfi devresi nasıl yapılır? Bu videomuzun konusu bu. Görmüş olduğunuz gibi dört parça elektronik malzemem ve bir adet soğutucum var. Bunlarla birazdan basit, kolay üç beş dakikada hazırlanacak bir amfi devresi yapacağız. Hemen malzemelerimizi tanıyarak videomuza geçelim. Öncelikle yapmamız gereken transistörümüzü soğutucumuza montaj yapmak. Aşırı ısınmayı bu şekilde önleyeceğiz. Aynı zamanda devremi bu soğutucunun üzerine düzenleyeceğim arkadaşlar. bir K'lık direncimi kolektör ve base bacakları arasına lehimliyorum. Hemen ardından yirmi beş volt bin mikrofaradlık kondansatörümün artı bacağını base bacağıma lehimliyorum. Daha sonra potasımın bu bacağını biraz uzattım. Burada kondansatörümün gördüğünüz gibi eksi bacağına potasımızı lehimliyorum. Emiter ve e, potasımın en soldaki bacağını bir buçukluk kabloyla şu şekilde köprülüyorum. Sona doğru elimizde şu şekilde stereo bir üç buçuk milim kablom var. Tabi mono olursa daha iyi olur. Stereo olması da çok bir şey değiştirmez. Stereo olduğu zaman şu iki pin, şu iki kablo, iki kabloyu birleştiriyorsunuz. Şu alttaki ise buradaki kablomuz. Potasımın orta ucuna iki birleştirdiğim kablomu lehimliyorum. Diğer kablomu ise şu şekilde artı ucuma lehimliyorum. Bu aşamada hoparlörümün artı ucunu transistörümün orta kolektör bacağına lehimliyorum.
Son olarak güç bağlantımızı yaptım. Şu şekilde beş voltluk U S B kablomuzun eksi e, ucunu görmüş olduğunuz gibi transistörümün en sağdaki bacağına bağladım. Artısını ise hoparlörümün eksi ucuna bağladım. Hoparlörümün artı ucunu ise burada transistörümün orta bacağına bağladım. Şu anda tüm bağlantılarımız tamam. Hemen teste geçiyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.